Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynuyoruz. Karanlık fabrikada kalmıştık. Bugün otuz birinci bölümden kırk beşinci bölüme kadar her gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle söylüyorum, dün, dünkü video için özür dilerim. Arka planda Domuz Peppa çizgi filminin sesleri çıkıyormuş. Kardeşim kardeşim o Domuz Peppa izliyormuş herhalde. Onların sesi çıkmış. Dünkü video için gerçekten özür dilerim. Dün biliyorsunuz ki on altıncı bölümden otuzuncu bölüme kadar her oynamıştık ve hepsini altı yapmıştık. Bugün otuz birinci bölümden kırk beşinci bölüme kadar. O zaman çok geçmeden başlayalım. Ve size yine özel bir duyarım var. Arkadaşlar, ben Red Ball'daki tüm başarımları aldım. seksen tane başarım var ya, hepsini aldım arkadaşlar. Videonun sonunda gösteririm. Videonun sonunda da onları gösteririm. Bunu kesmeye ne gerek var? on saniye reklam zaten. Ben karakteri proyum. Eee, e, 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 e. Gel yanıma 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 dahuma dahuma dahuma. Buradan böyle atlayalım. Çok kolay ya karanlık fabrika. Red Ball'un tüm serisi kolay. Sadece zam, time atakları zor, speedrunları ve bazı başarımları zor. Ben hangi başarımlarda zorlandım biliyor musunuz? Şu ikinci bölüm şampiyon, dördüncü, beşinci bölüm şampiyon, yer çekimi kanunu, ultra hız mıdır, en yüksek hız mıdır, nedir? Hani otuz üç, otuz dört ve otuz beşinci, otuz üç, otuz dört ve otuz altıncı bölümleri on beş saniyeden kısa sürede geçiyoruz ya. Onda zorlandım. Bir de yer çekimi kanununda zorlandım. Hani onuncu ve yirmi dördüncü ve kırk ikinci bölümlerde beş, beşten az, beşten fazla kez zıplarsak başarımız olmuyor ya. beşten az kere zıplamalıyız. beş kere zıplamalıyız sadece. beşten fazla zır... Ya. Ben noob'un tekiyim.
Oğlum ben kaliteli noob'um galiba. Ya hayır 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 ya. Hayır ya. Bugün ucumdan eksiklik var. Neyse reklamı izleyip geleceğim. İşte reklamı izleyip geldim arkadaşlar. Bu sefer gerçekten kaliteli pro bir şekilde oynamaya çalışacağım. Her bölümde kendime kaliteli pro diyorum ama noob çıkıyorum. Kaliteli noob çıkıyorum. Ya. Eee yıldız kaldı. Oh be. Tamam bak şimdi. Hmm. Oo, çift zıplama. Çift zıpladım. Yine öldüm. İkidir çift zıplıyoruz aga. Ya. Noob'um noob. Veya noob değilim, sabırlı olamıyorum ki. Ben Red Ball'un müzik, arka plan müziklerini çok beğeniyorum. Eh. Bekle bekle. Ah. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar. Oğlum ben noob'un tekiyim. Reklama izleyip geri. Arkadaşlar geldim, bu sefer gerçekten pro oynayacağım. Söz veriyorum. Söz. Nereye nereye ya? Gel sen de çay içecektik. Hop gel. Çok güzel. Seviye otuz altı. Spin dash'i çak. Çift zıplama yap.
<laughs> Onu kandırmaya çalıştım. Şöyle yaptım. Sadece bir canım kaybet. Geç bakalım. Oh my. Bu ne ya? Reklamı izleyip geleceğim. İşte reklamı izleyip geldim arkadaşlar. Yanlışlıkla kayıtı duraklattıysam ön- yanlışlıkla kayıtı kapatırsam arkadaşlar özür dilerim. Veda etmeden. Bilerek yedim bu arada. Aa! Dün bu arada Minyonlar iki Gru'nun yükselişi başladı arkadaşlar. İzlediyseniz like atın. Like like like. Sen ciddi misin? İntikam gazabımı aldım. Buraya gel. Bak bundan güzel kaçtık. Arkadaşlar sekizinci dakikaya girdik. Ve gölgem geliyor. O yüzden de yüzüm gözüküyor be. Ya ciddi misin ya? Vay canına, ne kadar ciddisin. Sancho reklamı izleyip geldi.
Sabrım sındı. Hayır hayır hayır. O- Mobizen'in üzerine çıkabilir miyim? Çok hızlı gittim. Öl bari bir sen. Korkmuyorum abi zincir koparsa. Zincir koparsa kopsun ya. Korkmuyorum abi. beş saniye sonra reklama atılıyorum. İki canımı aldı adamım. Hadi bakalım.
Sen git ya boss'a. Ben gitmek istemiyorum. Korkmuyorum ki. En kolay boss. Vallahi Red Ball'daki en kolay boss. Yok ya, Ay Savaşı'ndaki en kolay boss. Boss'u değiştirdikleri için en kolay boss. Ay Savaşı'ndaki. Boss'u değiştirdikleri için Ay Savaşı'ndaki boss en kolayı. Selam bebeğim. Dişleri pis, git dişlerini fırçala oğlum. Elemanların dişleri güzel. Elemanların dişlerini fırçalamış, bak sen fırçalamıyorsun. Ha bunun bir, benim üç canı var. Benim üç, bunun bir canı var. Ne oldu canım, adam ol, adam ol, adam ol, adam ol. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yarın da en kolay boss'u öldüreceğiz ve kırk altıncı bölümden altmışıncı bölüme kadar gideceğiz. Aa, başarılarımı göstermeyi unuttum. İşte bakın arkadaşlar, seksenle seksen. Böyle. Gerçekten cesaret istiyor bunları yapmak. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.